Merhaba arkadaşlar. Şimdi temel kavramların ilk kısmı ile ilgili soru çözümü yapacağım. Sizden istediğim soruları gördükten sonra videoyu durdurup çözüm için kendiniz uğraşmanız, daha sonra benim çözümlerime bakmanız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ilk soruda x, y, z sayma sayılarıdır. üç x artı dört y artı altı z eşitliğiniz kırk eşitliğini sağlayan x'in kaç değeri vardır diyor. Şimdi burada elimde üç tane bilinmeyen bir tane denklem var. Mutlaka bana x'i sorduğu için y ve z'ye değer vermem gerekecek. Peki nasıl değer vereceğim? Sayma sayıları diyor. Kendimi kısıtlamam gerekiyor. O halde x'i yalnız bırakıyorum. üç x eşittir kırk eksi dört y eksi altı z. Buradan her tarafı üçe bölersem x'in katsayısından da kurtulmuş olacağım. Ne geldi? kırk, hatta şurayı eksi parantezine alalım. Eksi dört y artı altı z bölü üç geldi. Şimdi bakın şuradaki ifadeye ben a diyeceğim ve a'yı da şuraya yazıyorum. dört y artı altı z. Şimdi bu ifadenin üçe bölünmesi lazım. Çünkü x sayma sayısı diyor aynı zamanda. dört y artı altı z'ye öyle değerler vermem lazım ki ifade üçe bölünsün. Şimdi başlıyorum. kırktan ne çıkartırsam üçe bölünür? bir. Yazdım. Daha sonra yazacağım sayılar da üçer üçer artması gerekecek. otuz dokuz bölü üçten x buradan on üç geldi. Tek tek bakalım. Peki y ve z burada bir değerini alabilecek mi? Y ve z sayma sayılarıdır diyor. Hayır, alamadı. dört art, üç arttırıyorum. dört. Peki dört olabilecek mi? Hayır. İkisine de buna bir verdiğim zaman bu sıfır olmak zorunda. Sayma sayısı olmuyor. yediyi deniyorum. Yine üçer üçer arttırıyorum. yedi de sağlamıyor benim için. Daha sonra üç arttırdım on. İkisine bir bir verirsem sağladı. Y ve Z bir değeri için bu alabiliriz. Peki daha sonra üç arttırdığımda on üç sağladı mı? Hayır. Bu, e, burayı sağlayan değer bulamadık. on altı var mı sağlayan değerim? Evet. bire iki verdiğimde sağlıyor. on dokuz, yirmi iki, şurayı bir arttırayım. yirmi beş, yirmi sekiz, otuz bir, otuz dört ve otuz yedi. Bakalım hangi değerler sağlıyor. on dokuz için yine bir değer bulamadık. yirmi iki için bire üç verdiğimde, buraya bir verdim, üç verdiğimde sağladı. yirmi beş için yine bir değer bulamadık. yirmi sekiz sağlıyor mu? bire dört verdiğimde oluyor. yirmi dört, dört. otuz bir değeri için yine bir değerim yok ve otuz dört değeri için bire beşi bulmuş oldum. Kaç tane değer geldi sağlayan? bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane Y Z değeri olduğu için beş tane de X değerim olacak. Bu soruyu bu şekilde çözebiliriz.
Diğer soruya geçelim. X ve Y birer pozitif tam sayıdır diyor. X vermiş, Y'yi vermiş olduğuna göre X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor benim için. Şimdi bu soru tipini farklı görebilirsiniz. Bu A'nın alabileceği değer için X, Y çarpımının en büyük ya da en küçük değerini sorabiliyorlar size. Ama burada daha farklı sormuşlar. Şimdi ben burada A'ya değer vererek gidebilirim. Evet ama nasıl kısıtlayacağım kendimi? Pozitif tam sayıdır diyor. Sınavda da sürem kısıtlı. Şu şekilde çözmeyi tercih ediyorum. Şimdi şurada eksi üç A'yı görüyorum. Ben bunu artı üç A ile toplasam A'dan kurtulabilirim. O zaman artı üç A'yı elde etmek için Y'yi üç ile çarpıyorum. üç Y eşittir üç A artı altı. X'i aynen aşağıya aldım. on iki eksi üç A ve taraf tarafa toplama yaptığım zaman üç A'lardan kurtulmuş oldum. üç Y artı X eşittir on sekiz geldi. Buradaki artık X'in alabileceği değerler toplamı diyor. Hemen şu şekilde yazıyorum. X ve Y. Sorunun başına döndüğüm pozitif tam sayı istiyordu benden. Y değeri için bir verdim. X buradan on beş geldi. Ne yapıyorduk? Katsayıları ters atıyorduk. Y'nin katsayısına bir, X'in katsayısı bir olduğu için Y'ye bunu attım. Y'nin katsayısı üç, X'in başına attım üç. Büyük olanı üçer üçer azaltıyorduk. Bize X'in alabileceği değerler toplamını soruyor. on iki, dokuz, altı, üç. Ne yaptı buradan? on beş, yirmi yedi, otuz altı, kırk iki, kırk beş yaptı. Peki bu soruya bakalım. A B C pozitif tam sayılar ve A B artı A C otuz bir olduğuna göre ifadelerinden hangisi kesinlikle çift sayıdır istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar iki bin on altı ve iki bin on yedi Y G S'de bu sorunun aynı teklik çiftlik sorusu maddeli şekilde geldi. Yani gelebilme ihtimali yüksek olan sorulardan. Bakalım öncelikle nasıl giderim? Şurada bana verilen ifadede ben iki tane A'nın ortak olduğunu görüyorum. O zaman A parantezini alırsam B artı C otuz bir. Burada iki çarpım elde ettim mi? otuz birin de benim için asal sayı olduğunu biliyorum. Çarpanları bir ile otuz bir. O zaman verelim. Burası bir, burası otuz bir olabilir. Veya burası bir, burası otuz bir olabilir. Şimdi A B C pozitif tam sayı diyorsa B artı C'nin bir olabilme ihtimali yok. O zaman ben buradan buldum. A bir, B artı C de otuz bir geldi. Şimdi A tek sayı, onu gördüm. B ve C hakkında nasıl yorum yapacağım? Bir tanesi tek, bir tanesi çift. Sonuçta sonucum tek veya B çift, C tek. O zaman bakalım yorumlara. B ile C'nin çarpımı mutlaka çift geldi mi? Evet geldi. A artı B artı C hakkında nasıl yorum yapabiliriz? E, B artı C'ye otuz bir demiştim ben zaten. A'ya da bir demiştim. Topladığımda otuz iki kesinlikle çift geldi. A B artı C hakkında B'nin tekliği çiftliği hakkında yorum yapamadığım için buna kesinlikle bir şey diyemem. Cevabım Ceyhan oldu burada.
X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır diyor. İfade olduğuna göre Z'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi şurada rasyonel ifadeler görmüş oluyoruz. Aşağıya bir alayım onu. iki bölü Y artı Z eşittir kırk beş. Şimdi bu ifadede şuraya öyle bir değer vermem lazım ki Z maksimum olmalı. Bakalım maksimum kaç verebilirim? Pozitif tam sayı dediğim için Z'yi kırk dört yapmaya çalışalım. Yapabilecek miyiz? Şimdi buranın o zaman bir olması lazım. X bölü üç artı iki bölü y'nin bir olması için bakın burada payda üç. Demek ki y'nin de üç olması gerekiyor. Y üç ise x'in de bir olması lazım. bir bölü üç artı iki bölü üçten cevabım bir, kırk dört. Evet, sağlayan değeri buldum. Z'nin en büyük değeri kırk dört imiş. Toplamları yirmi olan pozitif tam sayıların çarpımını alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi güzel soru. Ee, toplamları yirmi olan diyor, bize kaç tane sayının toplamı olduğunu söylemiyor. O halde ben de iki sayının toplamından başlayayım. İki sayının toplamı yirmi olsun. Çarpımları da en büyük olacak şekilde iki tane sayı seçeyim. Ne seçerim? on ile on birbirine yakın olsun ki çarpımları maksimum olsun. yüz. Bu iki tane sayı için tabii ki. üç tane sayı seçmek istersem yirmiyi üçe böldüm. altı ikimde kaldı. altı artı altı artı şunu da sekiz yapalım ki yirmi etsin. Çarpımım ne geldi? otuz altı çarpı sekiz iki yüz seksen sekiz geldi buradan. Evet, gittikçe artıyor bakın arkadaşlar. dört yapalım. yirmi direkt dörde bölündüğü için demek ki beş, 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 beşmiş sayılarım. Bunların çarpımı yirmi beş, altı yüz yirmi beş. beşe çarptım. yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş yaptı burada. Daha sonra beşe böldüm. dört, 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 dört ve dört. Yine beş tane dördün kuvveti on altı, altmış dört. dört ile çarptım. iki yüz elli altı. iki yüz elli altı çarpı dörtten de bin yirmi dört geldi. Bakın hala gittikçe değerim artıyor. altı yapalım. yirmiyi altıya böldüğümde üç, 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 üç. Geri kalanı da ayıralım şimdi. üç, beş tanesini yazıyorum ben. Ee, bir tane üçüm geriye, fazlalığım iki kaldı. Onu da şu şekilde yazdım. Çarpımım ne gelecek? üç kere üç dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç çarpı beşten bin iki yüz on beş geldi. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar sayı yazarken. Şu beşi ben iki ve üç olarak ayırmak istiyorum. Daha dörtte bir diye de ayırabilirsiniz. Şimdi yazdım. O zaman üç, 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 kaç tane üçüm oldu? altı tane üçüm ve iki. Buraya bakalım, bunu hesaplayalım. Şuraya kadar yirmi yedi, üç ile çarptım seksen bir, iki yüz kırk üç. Şuradan çarptım iki yüz kırk üçü üç ile yedi yüz yirmi dokuz. yedi yüz yirmi dokuzda iki ile çarptığımda bin dört yüz elli sekiz geliyor. Yine değerim hala artıyor. Bu, bu arada yedi tane sayı yazmış oldum şurada. Peki yediye böldüğümde ne yaptı? on dört yapıp iki, iki, iki ya da sekize böldüğümde direkt yedi sayısını yazmış oldum. sekize böldüğümde ikişer ikişer ayıralım bu sefer. Kaç yapmış olacak? yedi tanesini yazdım. Geriye kalan yedi kere iki on dört, altı kaldı. Bunu da hesaplayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci kuvvetim iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz. altı ile çarptım. Onu da kaç yaptı hemen? yüz yirmi sekiz çarpı altı. Şurada bir hesap yapalım. yedi yüz altmış sekiz geldi. Bakın artık değerim düşmeye başladı ki zaten ortasına kadar gidiyor. Demek ki en büyük alabileceği değer bin dört yüz elli sekiz imiş. Gelelim bu soruya. X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır diyor. İfadesinin x'in alabileceği en küçük değer için Y artı Z toplamı hangisi olabilir dedi. Şimdi ben bu ifadede hemen yukarıdakinde üçlerin ortak olduğunu görüyorum ve üç parantezine alıyorum. Şimdi bakın bu ifadenin üçe bölünmesi gerekiyor. üçe bölünmesi için z'nin üçün katı olabilmesi gerekiyor ki en küçük dediği için bana z'ye üç seçiyorum. üç seçtiğimde üçler birbirini götürecek. Şuraya yazalım, z'yi üç seçtik. X eşittir y eksi üç oldu. Buradan da y artı z'nin en küçük olabilmesi için y'ye dört verdim. Pozitif sayı diyordu x için de. X bir oldu. Y dört için z de üçtü. Toplamım yedi geldi. Şimdi A ve B birer tam sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan kaç farklı A değeri vardır? Yine birer tam sayı dediği için bu şekilde bir işlem yapmam benim sorumu zorlaştırıyor. Yani bir şekilde düzenlemem lazım bu soruyu ve içler dışlar çarpımı yapalım buradan. iki A artı iki B. Buradan bizden kaç farklı A değeri istediği için A'yı yalnız bırakalım. A B eksi iki A eşittir iki B. A parantezini aldığım zaman B eksi iki, iki B. Ve her tarafı da B eksi ikiye bölüyorum. A ne geldi? iki B bölü B eksi iki. Şimdi yine buradan değer vermem zorlaşır. O yüzden şurada iki B'yi B eksi ikiye bölelim. iki B'nin içinde B, şuradaki sayı beni ilgilendirmiyor. İlk sayı ile işlem yapıyorum. iki kere iki B şimdi çarparken kullanacağım. Eksi dört. İşaretlerimi değiştiriyorum. Bu eksi şu artı oldu. iki B'lerden kurtuldum. dört. Şuradaki ifadeyi yazarken şu benim için tam kısım olacak. iki artı kalan paya gelecek. Bölen sayı da buraya gelecek. Şimdi bu A sayısına eşit oldu. Buradaki ifade A birer tam sayı dediği için şuranın bir tam sayı olması gerekiyor. Tam sayı için de dördün bölenleri olması lazım. Yani B eksi iki, bir, iki, dört. Tam sayı dediği için negatifleri de alabilirim. Eksi bir, eksi iki, eksi dört oluyor.
Bakalım arkadaşlar, bunu mutlaka yerine yazın. Sağlayan sağlamayan değer var mı? B buradan üç gel. Şurası bir olduğunda A altı oldu. iki olduğunda dört oldu. dört olduğunda B eksi iki yerine dört yazdım. Bir A üç oldu. Farklı değerler dediği için deniyorum. Eksi bir yazdığımda şuranın eksi bir olabilmesi için ne oldu burada? iki eksi dörtten eksi iki geldi. Eksi iki yazdığımda A sıfır geldi. İşte buraya dikkat arkadaşlar. Bakın yerine yazdığımda sıkıntı çıkartan eleman var burada. Burasının komple eksi iki olduğu değerde A sıfır geldi. Ama çarpım başlangıçta baktığımda A'ya sıfır verdiğimde bu nasıl iki olacak? Olmaz. O yüzden şunu sildim. Eksi dört yazdığımda sıkıntı çıkarmadı. Kaç tane B değerim var? beş tane. Bunlara karşılık gelen A değeri de beş tane olacak. Yani cevabım neymiş? beş. Gelelim bu soruya. A, B, C doğal sayıları için A çarpı B artı C yirmi olduğuna göre şu ifadenin, şurası yok arkadaşlar, ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi ikisi de çarpım ifadesi. İki çarpımın, yani x, y gibi bir sayının çarpımının maksimum olabilmesi için sayıların birbirine yakın seçilmesi gerekiyordu. Ben burada şurada başta verilen ifadeyi aşağıya alıyorum ve sayıları nasıl ayırabilirim? yirminin çarpanlarına göre bire yirmi verebilirim. ikiye on verebilirim. Doğal sayılar dediği için pozitiflerden gidiyorum arkadaşlar. dörde beş verebilirim. beşe dört verebilirim. Bunların aynı şekilde tam tersini de verebilirim. Tabii şu sağlamayacak benim için. Şimdi bakalım, aynı bunları verdikten sonra bana sorduğu ifadenin en büyük olmasını istiyor. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için gelin şurada yerini yazalım. Şimdi A'ya bir verdiğimde iki çarpımın birbirine yakın olabilmesi için B artı C yirmi ise B ve C'ye on on vermem gerekmez mi? E ne yaptı o zaman? Parantezin içi on bir yaptı. on ile çarptığımda çarpımın sonucu yüz on oldu. Peki geldim buraya. A'ya iki verdim. iki verdiğimde B artı C'nin toplamının on olması gerekiyor. Tamam. Hemen sayıları birbirine yakın seçmek için beş beş verdim. E beş çarpı yediden sonucum buradan otuz beş geldi. A dört için bakın gittikçe azalıyorum. A dört verdiğimde beş oluyor. Şunu üçe iki ya da üçe iki diye çevirdiğimde zaten göreceksiniz. altı çarpı üç on sekiz, yedi çarpı yine buradan iki gelecek benim için, yine değerlerim küçük gelecek. Yani maksimum bulduğum değer ilk değerimde, o da yüz on geldi.
Evet. X ve Y birer pozitif tam sayı ve X Y'den küçüktür olduğuna göre toplamın en küçük tam sayı değerini istiyor benden. Şimdi yine ben bu ifadeyi düzenlemem gerekecek ve pozitif tam sayı istiyor. Nasıl düzenleyebilirim ben burada? Tam kare bir ifade görüyorum, yani kare ifade görüyorum. Onu bir yalnız bırakayım. X eksi Y eşittir dokuz. X çarpı Z kare eşittir dokuz artı Y. Z kare eşittir dokuz artı Y bölü X. Yani en başta da değer verebilirdim. Nasıl değer vereceğim? Biraz soru uzayacak. O yüzden şuradan değer vermem benim için daha kolay olacak. Şimdi bakın bu ifadenin tam kare olabilmesi için. Şimdi buna bir verdiğimde onu hiçbir şeye neye bölerseniz bölün tam kare bir ifade gelmeyecek. bir sağlamadı. ikiye geldim. dokuz artı iki on bir zaten asal bir sayı olmadı. Y'ye üç verdiğim zaman dokuz artı üç on iki neye bölersem ben e, tam kare olur? üçe bölersem x'in üç olması gerekiyor. Bakın y'ye üç verdiğimde x üç oldu ama bana ne demişti? X y'den küçük demişti. Bu değerim de sağlamadı. Peki gelelim. Y'ye dört verdiğimde yine olmadı. Y'ye beş verdiğim zaman on dört, bu da olmadı. Y'ye altı verdiğim zaman on beş yine bir tam kare gelmeyecek. Y'ye yedi verdiğim zaman heh, burada duralım. dokuz artı yediden yukarısı on altı oldu. X'in ne olması lazım? Bakın y'ye yedi verdim. X'in ya bir olması lazım ya da dört olması lazım. Birer pozitif tam sayı dediği için. Peki burası bir olduğu zaman hemen deneyelim. E, y yedi, x'i bir seçtik. on altı geldi. Neyin karesi on altıydı? Z eşittir dört veya eksi dördün. Ben burada eksi dördü seçeceğim. Z hakkında bana bir şey demedi ama toplamın en küçük olmasını istiyor. Tamam. Diğerini de deneyelim. Y eşittir yedi için x eşittir dört geldi buradan. dört verdiğim zaman on altıyı dörde böldüm. dört neyin karesi? ikinin veya eksi ikinin, yine burada negatifi seçerim. Hangisinin toplamı daha küçük geldi? yedi, bir, sekiz, dört çıkarttım. Buradan dört geldi. Buradan on bir, dokuz. Tabii ki cevabım şu oldu. Y yedi için x bir, z de eksi dört olacakmış. Son sorumuz arkadaşlar. Bunu da bazı zor kitaplarda karşılaştığım için sayılar kısmına aldım. Normalde ortalamalarda da soruyorlar. Şimdi ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Yine burada sayı vermek bizim işimizi zorlaştıracak. Sürekli kare ve dördüncü kuvvet almak çok zor olacak. O yüzden ben şu ifadeyi bir e, ayırayım.
X kare artı on altı bölü x kare. Daha sonra şunları sadeleştirelim. X kare on altı bölü x kare. Şimdi elimde iki tane sayı var. Bunu düşünürken şu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Aritmetik ortalaması iki sayının geometrik ortalamasından daima pardon arkadaşlar büyük eşittir olacak. Ben iki sayının aritmetik ortalamasını nasıl alıyordum peki? X kare artı on altı bölü x karenin yarısı. Büyük eşittir dedim. Geometrik ortalamasını nasıl alıyordum? İki sayı olduğu için karekök x kare çarpı on altı bölü x kare olacak. Buradan x kareler sadeleştirdim. O zaman x kare artı on altı bölü x kare büyük eşittir. Ne geldi? dört kere iki sekiz geldi. En küçük değerim ne olabilir o zaman bu ifadenin? sekizmiş arkadaşlar. Bu kadar, sorularım burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.